Asaf çekiyordu az daha.
Cani.
Az daha Asaf çekiyordu.
Asaf sen gel bakayım buraya.
Aç şu dudaklarını
Artık şu diş perin gelsin de kurtulayım, rahatlayayım.
Elif'in dişleri çıkıyor ya. Sen de Elif ablan kadar olduğunda senin dişlerin de çıkacak. Baban çekecek. Allah'tan baban çekebiliyor.
Vallahi elim titriyor ha.
Yoksa normal Aykut da çekiyor.
Vallahi ben çekemem. Aa, hayatta ben çekemem.
Aykut Elif'e kıyamıyor.
Hülya teyzem balkona perde.
yirmi bir yaşındaki Yağmur Sönmez'i
Güzel olmuş ama yere kadar.
Elim titriyor.
katledip sonra da kendi canına kıyan Murat Bayırköylü'nün telefonundaki mesajlarla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı.
Vay diğer yanlış dişini çekmeyin. Sağlam diş çekmeyin.
Bayırköylü'nün çocukluk arkadaşı Halil
Gelirken o da gelsin manayla.
Sağlam dişe sarmayın.
de
İkinciye bir daha dert
Vallahi elim çok
sahneden organize
olmasın.
titriyor. Şuraya bak.
mesajlarını öldürdükten sonra etrafta bundan çok
Gelirken manayla öbürü de gelsin diyor.
Gerdiniz beni ha.
hava atacak şekilde mesajlar attığı öne sürüldü.
Dur anneciğim. Dur anneciğim dur.
Allah geldi.
Akşam
Hele sonunda
Gel.
saatlerinde İstanbul Bakırköy'deki bir alışveriş merkezinin otoparkında meydana
dördüncüyü oldu perde.
Acı, acıyor mu?
gelmişti.
Hayır.
Hadise hakim
Langır langar langır langar
Acıyor mu? Acımaz.
Murat Bayırköylü tartışma
salsadı beni.
Vallahi elime bak nasıl titriyor ha.
Gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
ateş edip aynı tüfekle intihar
Ebe
Bak çekerim.
etmişti.
gümeci.
Işıkla yapsana oğlum çocuğa.
Sürerken Murat Bayırköylü'nün çocukluk arkadaşı Halil İbrahim
Video çekiyorum daha.
Hmm.
Genç'in attığı mesajlar ortaya çıktı.
Ben ip elimde.
Halil İbrahim Genç'in yolladığı mesajlarla arkadaşını cinayete
Çat yaparım çekerim.
Yok ya, takılmıyor.